1922'de Hintli arkeologlar Indus Nehri'ndeki bir adada antik kalıntılar keşfetti. Bu kalıntılara Ölüler Tepesi anlamına gelen Mohenjo-Daro adı verildi. 1979'da İngiliz araştırmacı David Davenport ve İtalyan bilim insanı Ettore Vincenti, Mohenjo-Daro'nun nükleer benzeri bir patlama ile yok olduğu teorisini öne sürdü. Şehir kalıntıları incelendiğinde binaların belirgin bir merkezden yayılan büyük bir felaketle yok edildiği belirlendi. Merkezden çevreye doğru tahribatın azaldığı, kenar mahallelerdeki yapıların daha iyi korunmuş olduğu gözlemlendi. Bu durum Hiroşima ve Nagasaki'deki atom bombalarının patlamalarının sonuçlarını anımsatıyor. Davenport teorisini desteklemek için eski Hint destanı Mahabharata'daki kör edici ışık ve dumansız ateş tanımına dikkat çekiyor. Mahabharata'nın bir parçası olan Mausola Parva'da ilginç bir betimleme bulunur. Bu bilinmeyen silah demir yıldırım gibi devasa bir ölüm habercisiydi. Tüm Vrishnis ve Andhakas kabilesini küle çevirdi. Kömürleşmiş cesetlerin kimliği belirlenemedi. Saçlar ve tırnaklar döküldü, hiçbir sebep yokken tencereler kırıldı, kuşlar bembeyaz oldu. Birkaç saat sonra tüm yiyecekler zehirli hale geldi. Şimşek ince bir toza dönüştü.